Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün tarihlerden 19 Mart, bölgemize beklediğimiz bir kar yağışı gerçekleşti. Bizi düşündüren bundan 10 Mart ve 16 Mart tarihleri arasında hava sıcaklıkları 35 dereceye yükselmişti. Akabinde gördüğünüz gibi fındık yaprakları da epey harekete geçmişti. Akabinde yağan bu kar fındığı etkiler mi etkilemez mi diye fındık bahçelerimize geldik. Bulunduğum bölge 350-400 rakım arasında bir mevki. Farklı bölgelere yine gezeceğim. Gezmeye devam ediyorum. Fotoğraflarını çekmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bulunduğum 350-400 metre rakım arasında şöyle göstereyim. Şu aşağısında dere yatağı, yukarıya doğru bu şekilde uzanan arkadaşımın fındık bahçesi. Geldik baktık, fındık dallarını size göstermeye çalışayım. Fındık dallarında şöyle buzlanma ve yeni yeni buzun çözülmesi gibi şeyleri gördük. İnşallah bu bahçeler zarar görmez. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi şu anda hava 1 derece. Fındık bahçelerinde şu an olan 1 derece sabaha karşı eksi 2'ye eksi 3'e düşeceğini meteoroloji bildiriyor. Fındık bahçesinden uzakta olan arkadaşlarım da rica ettiler. Hem onlara da böyle bir çekim yapayım dedim. Evet arkadaşlar, araziden göstermeye çalışıyorum size.
Benim tahminimce şu dere yatakları arkadaşlar, şöyle göstereyim, şu dere yatakları, dere yataklarının belli rakımlara kadar olan yerlerinde zarar olacaktır. Çünkü buranın bile buzları daha yeni yeni çözülüyor. Birazdan da akşam olacak. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Hem yeni yağan kar var, hem sabahtan çok şiddetli rüzgarla beraber yağdı kar. Soğuk havayla beraber yağdı. Zaten mevcut hava soğuk. Onun üzerine şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi gece havada -2'ye düştüğü zaman zaten bu dere yatakları normal hava şeylerinden, hava şartlarından 2-3 derece daha düşük oluyor. Normalde şu anda bile şöyle bak göstereyim. Bu sarkıtları var. Hani şu anda fındıkta zarar vardır veya fındıkta zarar yoktur gibi şeylere pek aldırış etmemenizi rica ediyorum. Ben sizle beraber hani gördüğümü çekip size göstermeye çalışıyorum. Fakat şu bölgelerde zarar olabileceğini düşünüyorum. Bu saatlerde böyle buzlanma varsa ve gecede normal hava şartları -2'yi gösteriyorsa, buralar 2 derece 3 derece olduğu zaman -5'leri görecektir. Ve bu da bu bölgedeki fındık arazisine zarar vereceğini tahmin ediyorum. Ama ne kadar doğum oldu, ne kadar zarar verir, onları tabi bu işin uzmanları önümüzdeki günlerde bahçeye girdiklerinde çiftçilere daha güzel açıklarlar. Evet sevgili dostlar, 19 Mart'ta yağan karı hem görelim dedik, hem görelim istedik, hem bahçelerimizi ziyaret edelim istedik. Durum bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.